Hmm, şöyle. Daha az daha yükletin, bekletin. Uyurken izliyorum en sevdiğim halini. Saçların, saçların dağınık, dağınık. Yüzümde, yüzümde, yüzünde yastık izi, izi. Değil mi? Şöyle, şöyle galiba. Bir pazar, bir pazar kahvaltısı, kahvaltısı gibi, gibi. Küçük, küçük oyna, oyunlarının büyük savaşlarının, büyük savaşlarının arasında, arasında olduğu, olduğu kadar bir aşktı bizimkisi, aşktı bizimkisi, bizimkisi. Ondan sonra D M, D M geliyor. Bir pazar gecesi, gecesi, e, uykusu gibi, gibi. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor, eskisi olmuyor, olmuyor, olmuyor eskisi gibi, eskisi gibi. Güldürmüyor, güldürmüyor, ağlatmıyor, ağlatmıyor. Kimse, kimse senin gibi, senin gibi. Ondan sonra devamı yok mu? Kimse senin gibi. Ha, buradan devam ediyor. Uyurken izliyorum en sevdiğin, en sevdiğim halini.
Saçların, saçların dağınık. Ee, şöyle miydi? Majör nasıldı ya? Şöyle galiba. Saç, de, e, dağınık, yüzüme yastık, yüzünde yastık izi, izi. Bir pazar, bir pazar kahvaltısı, kahvaltısı gibi, gibi. Küçük oyunlar, şöyle. Küçük oyunlarının, büyük savaşlarının, büyük savaşlarının arasında, arasında olduğu, olduğu kadar bir aşktı, bir aşktı bizimkiler, bizim, bizimkisi, biz, bizimkisi. Bir pazar, bir pazar gecesi, gecesi uykusu gibi. Ne yaparsam olmuyor, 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 olmuyor eskisi gibi, eskisi gibi. Güldürmüyor, güldürmüyor, ağlatmıyor, ağlatmıyor. Kimse senin gibi, <clears throat> kimse senin gibi ağlatmıyor, ağlatmıyor. Nasıl ya? <clears throat> Daha söyleyelim. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor, olmuyor. Eskisi gibi, eskisi gibi. Güldürmüyor, <clears throat> güldürmüyor, ağlatmıyor. Bir dakika. Nasıldı? Şöyle. Şöyle miydi? Ağlatmıyor. Kimse, kimse senin gibi.
Bilmesi gerek, gerek artık. Anlıyoruz. Şöyle. Dört, beş. Anlıyoruz. İkimiz de. İkimiz de. O zaman. O zaman. Neden hala ağlıyoruz ikimiz de? Ağlıyoruz ikimiz de. De. <clears throat> Ondan sonra nasıldı? Bir daha. Ne yaparsan olmuyor. Olmuyor eskisi gibi. Bir dakika, olmuyor. Olmuyor eskisi gibi. Şöyle. Eskisi gibi. Güldürmüyor. Güldürmüyor. Ağlatmıyor. Ağlatmıyor. Kimse. Kimse senin gibi. <laughs> Böyle bitirdim sonunu. <clears throat> Biraz söyleyeyim mi? Ya, yok yok söylemeyeyim. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.